Herkese merhaba. Berçem Giç kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, etimek tatlısı ve yapacağım. Annem sık sık bana yapar ve şimdi bu tatlıyı sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. İlk önce e, şerbetin için e, bir buçuk e, su bardağı e, şekerimi ilave ediyorum tencereme. Ondan sonra ben böyle karamelize olana kadar karıştıracağım ocağımda. Ondan sonra iki su bardağı su, e, suyumu da ekleyeceğim ve e, ondan sonra etimeklerimi üzerine koyacağım. Evet, şekerimi ocağıma aldım. Şimdi bu karamelize olana kadar karıştıracağım. Acı olmasın diye ara ara ocaktan alacağım. Şimdi bunu böyle karamelize olmasını bekleyelim. Evet, e, şimdi karamelize oldu. Şimdi iki su bardağı suyumu ekliyorum. Yavaşça ekliyorum. Şimdi ben bunu beş altı dakika daha karıştıracağım. Böyle karıştırıyoruz. Evet, ilk başta sert olabilir ama beş altı dakika sonra çözülecektir. Yani karıştırırsanız. Evet, ocağımdan aldım e, şerbetimi. E, on altı on yedi tane etmeğimin etmek koydum e, borcamıma. Şimdi hepsini her tarafını e, ıslatılana kadar her tarafı ıslanana. Evet, şerbetimin üzerinde ge- gezdiriyorum. Evet, her tarafı ıslanacak. Şöyle. Evet. İyice döküyoruz. Evet, son kalanlarını da üzerine döküyorum. Dök. Evet, şimdi tenceremi üzerinde gezdireceğim. Şöyle. Evet, şimdi kalanını da böyle üzerlerinde gezdiriyorum. Şöyle yavaşça. Evet. Bol şerbetli oldu benim tatlım. Şimdi muhallebi, muhallebisini yapmaya geçelim. Evet, şimdi muhallebisi için bir litre sütümü tencereme alıyorum. Şimdi altı yemek kaşığı şekerimi ve altı yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Ondan sonra iki yemek kaşığı mısır nişastamı da içine koyuyorum. Şimdi ise güzelce çırpacağım. Evet, güzelce karıştırıyoruz. Böyle iyice bir kıvam alana kadar.
Evet, şimdi bu kıvam aldı. Ben bunu üç dört dakika daha pişireceğim. Ondan sonra e, te, e, margarinim ile şekerli vanilyamı da ekleyeceğim. Evet, üç dört dakika daha panelde. İlk önce bir, bir yemek kaşığı margarinimi ve bir paket şekerli vanilyamı ekliyorum. Şimdi e, biraz karıştıracağım. Ondan sonra ocağın altını kapatacağım ve ocaktan alacağım. Evet, ocağımdan aldım. Şimdi ben bunu e, etimeklerin üzerine koy, e, muhallebimi etimeklerin üzerine koyacağım. Bu yüzden annemden yardım alacağım. Evet, muhallebini, muhallebisini üzerine koydum ve yaydım. Şimdi ben bunu bir gece boyunca e, dolapta bekleteceğim. Evet, şimdi tatlımın üzerine sürmek için krem şanti hazırlıyorum. Bir paket krem şanti ve bir su bardağından biraz da sütümü ekliyorum. Şimdi biraz kıvam alana kadar karıştırıyorum. Evet, krem şantimi iyice çırptım, kıvam aldı. Şimdi ben bunu biraz dolapta bekleteceğim. Evet, e, krem şantimi dolapta beklettim. E, tatlımı da e, dolaptan aldım, krem şantimi de. Şimdi tatlımın üzerine krem şantimi sürüyorum. Ondan sonra zaten servise alacağım. on dakika bekletip servise alacağım. Şöyle her tarafa yayıyoruz. Şunları da yayacağım daha iyi. Evet. <laughs> Burada kalanlar düşmüyor. Evet, şimdi yayma zamanı. Her tarafa yaymaya çalışıyorum. Evet, krem şantimi e, sürdüm. Ben bunu on dakika dolapta bekleteceğim. Ondan sonra servise hazırlayacağım. Evet, şimdi tadım zamanı. Şöyle. <laughs> Evet, tadına baktım. Mükemmel. Böyle yumuşacık. Efi de arkamdan <laughs> geçiyor geldi. Efi sen ye.
Benim benim arkadaş benim arkadaş arkadaşlar benim adım Efe.
O başta başta gelmediği için yeni çekiyoruz sanıyor. E, bu videonun sonu. Görüşürüz der misin?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir yarın geliriz sizin yana.
Evet, yarın geliriz yanınıza.